Merhaba arkadaşlar. Bugün Rico'yla güvenli bölgede soygundayız. Hemen savaşlara başlayalım. Soygundayız arkadaşlar. Soygun yapıyoruz. Anam geliyorlar. Geliyorlar vallahi, düşmanlar geliyor. Anam anında öldüm. Anam vallahi anında öldürdüler lan beni. Hiç acıması yok bunların arkadaşlar. Aha nerede lan bunlar? Şuraya. Anam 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 geldi lan geldi lan geldi lan. Ee, vallahi haşladım onları. Vallahi bir güzel haşladım. Aha. El Primo nereye kaçıyorsun El Primo? Biliyorum orada otların arasındasın. Seni görüyorum. Al bakalım. El Primo kaçamazsın buradan. O otların arasında seni çıkarmayacağım. Hala orada ölmedi. Hala ölmedi. Al bakalım. El Primo anam beni öldürdü. El Primo ayıp ya. Ne vardı yani ölseydin, ölüverseydin hemen. Niye beni uğraştırıyorsun El Primo? Ana lan kasamızı çalıyor lan. Anam El Primo'ya bak sen. Gel buraya gel. Lan. Anam oğlum niye ölmüyor lan bu? Nereye gitti lan bunlar? Alın bakalım. Alın bakalım. Evet. Kasamızı koruduk. Kasamızı koruduk vallahi. Oğlum şurada otların arasında biri var lan. Gidin öldürün lan onu. Lan hepsini ben mi öldüreyim lan? Öldü mü lan? Herhalde öldü. Orada kimse yok gibi. Tamam hadi bakalım. Oğlum bak bana iş çıkarmayın. Bana iş çıkarmayın bak. Ben, ben zaten beceremiyorum oğlum bu işi ya. Gidin oğlum önden gidin öldürün şunları. Bana bırakmayın bak ona göre ha. Anam geliyorlar. Kaç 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 anam. Rico kaç geri. Rico kaç. Geliyor vallahi geliyor. Anam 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 anam. Çok tehlikeli bunlar. Vallahi çok tehlikeliler. Aha. Ulan şu ulan şu tipsiz geri geliyor vallahi. Lan öldürün lan şunu. Öldürün lan. Anam bunlar. Anam hepsi birden saldırıya geçti. Lan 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 lan. Sen kimsin lan? Bücüreye bak lan sen. Kaçırmayın onu kaç. Aha. Oğlum beni kim öldürdü lan? Lan beni kim öldürdü? Ya kimse beni korumuyor arkadaş ya. Aha geldi lan şu gene. Sen oraya saklanacağını mı düşünüyorsun lan? Lan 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 al bakayım. Al bakalım sana. Al bakalım al bakalım al bakalım. Al al al. Lan oğlum lan. Lan lan kaçıyorlar. Ha şuradalar lan şuradalar lan. Öldürün lan öldürün. Oğlum hepsini öldürdüm ya. Yemin ediyorum tek başıma ben öldürdüm hepsini ya. Bu ne lan? Oğlum yine de onlar kazandı. Nasıl onlar kazanır? Evet bakalım ikinci savaşı kim kazanacak? İkinci soygunu daha doğrusu kim kazanacak arkadaşlar? İlk maçı vallahi kaybettik yani. Tek başıma savaşmama rağmen arkadaşlar yeterli gelmedi. Anam anam hala oğlum hemen öldürdüler ya. Oğlum benim bu takım arkadaşlarımda hiç iş yok ya. Hiç iyi bir takıma da denk gelmedim ha şimdiye kadar. Vallahi billahi ya. Nerede lan bunlar? Şuraya bir sallayalım gelsinler. Gelin bakalım gelin gelin gelin. Benim uzaktan savaşmam gerekiyor. Ana anam bombayı amına tuttular. Lan kaç lan kaç lan. Anam ben şurada kasamızı kollayayım. Gidin lan önden çabuk. Ulan gidin önden. Ben burada kasayı kollayacağım. Ha geliyor biri. Geri aha geliyor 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 geliyor. Öldürün şunları öldürün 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 lan öldürün lan. Öldürün lan şunları öldürün lan. Evet bu sefer bertaraf ettik. Aha gene geliyorlar. Lan gene geliyorlar. Lan öldürün lan. Öldürün şunları. Aha otların arasına gidiyor. Anam bana bomba attı oradan. Oğlum otların arasında saklanmış adam bana bomba atıyor lan oradan. Kimse var mı burada bakalım şöyle bir tarayalım. Ha kimse kalmamış lan boşuna tarıyorum orayı. Geldiler lan çabuk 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 çabuk. Ne oldu lan? Anam hepimizi öldürdüler lan.
Oğlum üçümüz birden mi öldük lan? Lan bu nasıl bir takım ya? Lan hiçbir iyi bir takıma denk gelemeyecek miyim ben ya? Neredeler lan bunlar? Ha geliyorlar. Al bakalım. Al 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 al. Ha. Yaklaştırmayın oğlum, yaklaştırmayın şunları lan. Lan yaklaştırmayın, geliyor. Ana geliyor vallahi. Geliyor anam, ikisi bir de geliyor. Ana bu kocaman ayı gibi lan, bu ne lan? Lan öldür. Aha vallahi öldürdüm. Vallahi ayıyı öldürdüm ya lan. Oğlum ben olmasam bu takımın hali harap ya. Ben olmasam siz ne yapacaksınız ya? Tek başıma kasamızı koruyorum ya. Kasamıza dokundurtup dokundurtmadım şimdiye kadar ya. Konuşamadım lan. Aha geliyorlar bana. Aa, la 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 la. Bak nasıl kaçırdım adam, gördün mü? He işte böyle. Lan adamları ben tek başıma haşlıyorum yemin ederim. Lan bu kim lan? Lan sen kimsin bacaksız? Öldürün lan şunu. Ana vallahi beni öldürdüler. Tek başıma da bir yere kadar ancak. Yani tek başıma bir yere kadar arkadaşlar, ne yapayım? Oğlum bu ne lan? Ne oluyor lan orada? Ben şöyle kasanın yanında bekliyorum arkadaşlar. Kasaya kimseyi yaklaştırmayacağım. Gel bakayım gel. Gelsin onlar gelsin. İstediği kadar gelsin. Gel bakayım gel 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 gel. Al sana al sana al sana al sana al sana al sana. Anam la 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 kaç geri kaç kaç kaç. Anam kaçamadım öldüm. Anam vallahi kaçamadım öldüm ya. Hiç destek yok ya. Bana hiç destek yok. Lan kasamızı çalıyorlar hadi lan. Şuradalar, öldürün. Öldürün şunları. Evet tamam, orayı temizledim. Vallahi temizledik orayı arkadaşlar. Şurada bekleyeyim ben en iyisi. Evet ne olur lan. Lan inşallah bunu biz kazanmış olalım ya. Süre doluyor. Hadi maç bitti, biz mi kazandık? Bizim kazanmış olmamız lazım evet. İkinci maçı bu sefer biz kazandık arkadaşlar. İkinci savaşta galip gelen taraf biziz. Bakalım üçüncü savaşta ne olacak. Evet üçüncü maçı bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Bu savaşta kim kazanacak? Üçüncü savaş son savaş. Ben şurada bekleyeceğim arkadaşlar, gitmeyeceğim. Gerçekten gitmeyeceğim. Kimse bana çünkü ileride destek olmuyor arkadaşlar. Ben şurada kimseyi yaklaştırmayayım. Benim uzaktan uzaktan dövüşmem lazım zaten. Aha geliyorlar vallahi. Anam geliyor lan. Öldür lan öldür, aferin. Ha tamam şöyle ya. Bak bu çocuk iyi çıktı ha. Neymiş lan bunun adı? X Q bilmem ne falan filan bir şey yazıyor. Ben biraz hareket edeyim bari. Şöyle ileriye doğru çıkayım. Ata ata gideyim şöyle ateş ede ede gideyim bakalım ateş ede ede. Birileri çıkarsa daha yaklaşmadan öldürmüş olalım. Evet. Aferin lan çocuk, seni sevdim lan. Sen benim yanımdan bir yere ayrılma. Heh, dolaş buralarda aferin. Benden uzaklaşma, gel bakayım lan, sen kimsin lan? Lan sen bacaksız kimsin lan, sen benden baş edeceksin lan. He. Anında arkadaşlar, anında geberttim onu. Evet bu bu savaşı biz kazanacağız. Başka yolu yok. Gelin bakalım gelin. İstediğiniz kadar gelin. İstediğiniz kadar gelin ulan. Arkadaşlar darma duman ettim ama oradan çıkamadım. Tüh, oradan çıkmam lazımdı. Anam bombaların içinde kaldım, çıkamadım ya. Vallahi çıkamadım arkadaşlar. Kasayı koruyacağım. Ölümüne kasayımızı koruyorum, gel lan. Bu kim? Sen kimsin? Anam. Lan ölmedim değil mi lan? Anam vallahi ölmüşüm.
Lan oğlum birden çıktı ya. Vallahi birden çıktı, kendimi savunamadım. Ama bu savaşı biz kazanacağız. Başka yol yok. İstedikleri kadar gelip saldırsınlar. Bu maçı, bu savaşı ben kazanacağım. Bizim takım kazanacak. Geliyorlar la geliyorlar. Kaç anam vallahi gene kaçamadım. Oğlum bu nasıl bir bomba atıyor lan böyle? Eritti lan ortalığı. Vay arkadaş ya. Oğlum neredesiniz lan? Lan bizim takım neredesiniz lan ha? Çıktılar vallahi. Gidin saldırın, gidin saldırın şunlara. Vallahi billahi ya. Aha geliyor lan, geliyor lan, şu bacaksız gene geliyor. Ha tamam hallettim onu. Lan anam bombadan geri çekilmem lazım. Bomba atıyor, geri çekilin, geri çekilin. Gidin lan saldırın. Öldürün gelin onu. Aa, lan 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 bombanın içinde kaldım. Evet. Gelen giden var mı? Haydi son otuz saniye. Haydi son otuz saniye arkadaşlar. Oğlum bu savaşı kazanmamız lazım bak ona göre. Gençler geliyorlar geliyorlar çabuk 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 lan. Oğlum nereye gitti lan bizimkiler? Anam geri çekil geri çekil, hepsi ölmüş. Anam tek başıma kalmışım, ha ben de öldüm. Gidin çabuk gidin, intikamımızı alın. Oğlum buraya yaklaştırmamamız lazım. Lan son on beş saniye haydi. Haydi çocuklar gösterin kendinizi. Ben buradayım haydi. Kimse gelmez. Kimseyi yaklaştıramam ben buraya. Geliyor vallahi gene. Şu bacaksız gene geliyor. Son beş saniye. Diren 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 Rico. Diren Rico. Anam geldi. Geldi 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 lan. Lan öldürün şunları. Maç bitti. Bizim kazanmış olmamız lazım. Anam.
Anam berabere mi? Yok artık be, berabereymiş be.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.